Ve şimdi hep birlikte İsa Mesih'e koca bir alkış verelim. Burada Rabbin evinde olmak çok güzel. Sizleri de burada gördüğüm için çok mutluyum. Sizi buraya getiren Rab Tanrı'dır ve bugün yüreklerinize konuşacaktır. Rab Tanrı size bir şey söylediği zaman ve onun söylediğini anladığınız zaman yüreğinizde bir iman yeşerir ve Rabbin size gösterdiği bereketi alacağınıza dair güçlü bir şekilde ikna edilirsiniz. Bu olduğunda hemen ve güvenle iman duasını edebilirsiniz. Rab harekete geçecek, harikalar ve mucizeler yapacaktır. Bunun karşılığında bir şey ödemezsiniz. Rab harika işler yapar çünkü bizi yaratan O'dur. Eğer İsa'yı kabul ettiyseniz Rab sizin babanızdır. Eğer İsa'yı kabul edecekseniz Rab sizin de babanız olacaktır. Her birimiz Rab Tanrı'nın varisleri olma hakkına sahibiz. Rabbin bu dünyadaki temsilcileriyiz. Göklerin egemenliğini temsil ediyoruz. Şimdi İbraniler bölüm on iki, üçüncü ayeti açalım. Dört programdır bu önemli mesaj üzerinde çalışıyorduk. Gerçekten çok meshedici bir mesaj bu kardeşler. Bana çok yardımı dokundu ve sizlere de aynı şekilde yardımı olacaktır. Bundan kesinlikle eminim. İbraniler on iki üç. Yorulup cesaretinizi yitirmemek için günahkarların bunca karşı koymasına katlanmış olanı düşünün. Eğer Rabbin sevgisinden bahsettiğiniz ya da iyi işler yaptığınız için insanlar size karşı çıkarsa, eğer sizi din fanatikliği ya da başka bir şeyle suçlamaya kalkarsa, kardeşler sadece İsa Mesih'e bakın. Onu düşünün. Matta onuncu bölümde böyle bir örneğimiz var. İsa'nın zamanında yaşayan insanların tepkilerini burada görüyoruz. İsa Mesih cinleri kovarken, hastaları iyileştirirken ve insanları bereketlerken, onu gören dini önderlerin nasıl tepkiler verdiklerini görüyoruz. Şimdi yirmi dördüncü ayetten itibaren anlatılan örneği okuyacağız. Evet dostlarım, Matta onuncu bölüm yirmi dördüncü ve yirmi beşinci ayetler. yirmi dört. Öğrenci öğretmeninden, köle efendisinden üstün değildir. yirmi beş. Öğrencinin öğretmeni gibi, kölenin de efendisi gibi olması yeterlidir. İnsanlar evin efendisine Baal-Zevul derse, ev halkına neler demezler. İsa iyi işler yaptığında, mesela cinleri kovduğunda daha önceden bu işi yapan hiç kimse olmamıştı. Hiç kimse ne ondan önce ne de o geldikten sonra bu güce sahip olamamıştı. Sadece İsa'nın her türlü kötü ruh üzerinde etkisi vardı. Sadece İsa'nın isminde tüm lanetler, kara büyüler, sihirler çözülüyordu. Kötü ruhlar tarafından kontrol edilen insanlar İsa ile kurtarılıyordu. Kendisine verilen yetkiyle İsa iyi işler yapıyordu.
Çıplak halde mezarların arasında dolanan cinli adamı o iyileştirmişti. Bu cinli adam etrafındaki herkesi korkutuyordu. İsa kendisini ateşe ve suya atarak öldürmeye çalışan genç çocuğu da iyileştirmişti. Günahkar bir kadının hayatından çok sayıda cini kovarak onu kurtarmıştı. Gittiği her yerde harika işler yapıyordu. Ama tüm bunlara rağmen ona dediler ki, Baalzebul, yani tüm cinlerin efendisi. Eğer İsa normal bir insan olsaydı, muhtemelen hepimizin yapacağı gibi şöyle derdi. Size iyilik etmemi istemiyor musunuz? Ne haliniz varsa görün, umurumda değil. Hala size mucizeler yapacağımı düşünüyor musunuz? İmkanı yok. Ama İsa böyle demedi. Herkese iyilik yapmaya devam etti. O halde biz de İsa Mesih'i düşünmeliyiz. Çünkü yürüdüğümüz yolda düşmanlık dolu birçok insanla karşılaşacağız. Rabbin yollarına karşı gelen birçok insan göreceğiz. Çoğu zaman kendileri kötü olduğu için değil ama kötü ruhlar tarafından kontrol edildikleri için bize düşmanlık edecekler. Neden onları hemen orada kurtarmıyoruz? Çünkü sözü duymalı ve anlamalılar. Rabbin ışığı onları aydınlattığı anda İsa'yı kabul edeceklerdir. Sonra Rab Tanrı onları kurtaracak. Şimdi İbranilere geri dönelim. İsa'ya nasıl tüm cinlerin efendisi dediğini gördük. Şimdi İbraniler on iki üçe tekrar bakalım. Yorulup cesaretinizi yitirmemek için günahkarların bunca karşı koymasına katlanmış olanı düşünün. Bir insan nasıl İsa'nın tüm cinlerin efendisi olduğunu söyleyebilir? Yani biri tarafından suçlandığımızda karşımızdaki kim olursa olsun şeytanın etkisindedir ve bize saldırmak istemektedir. Bu durumda yapılacak tek bir şey vardır. İsa Mesih'e bakmak ve onu düşünmek. İsa imanda yorulmadı. O halde ben de yorulmamalıyım. Çünkü şöyle demeye başlamayın. Hey, beni eleştirme. Gerçekten sinirimi bozuyorsun. Bundan hoşlanmıyorum. Bırakıyorum. Ödenmesi gereken bedeli ödemezseniz imanda zayıflarsınız. İmanda zayıfladığınızda ise şeytanın tam da istediği yerde olmuş olursunuz. İsa Mesih yorulmamıştı sevgili dostlarım, çünkü zaten bunu biliyordu. Eğer onların düşmanlıklarına takılırsa bundan dolayı kızacak, üzülecek ve imanda zayıflayacaktı. Bizde de aynı durum geçerlidir. Eğer hep Rabbin sözünde kalmak için gözlerimizi açık tutmazsak ve hayatımızı kutsal yazılara dayandırmazsak imanda zayıflarız. Asla gözlerinizi Rabbin sözünden ayırmayın. Kendinize hatırlatın. Rab böyle dedi. Rab şunu söyledi. Şeytan bizi imanda yorgun düşürmek için planlar yapıyor. Onun stratejisi budur. O hep bununla uğraşır. İmanda zayıf düşersek cesaretimizi yitiririz sevgili dostlarım. O yüzden hep imanda ve Rab Tanrı'da kalmalıyız. Şimdi devam edelim. İbraniler on iki üç. Yorulup cesaretinizi yitirmemek için. Yani gücümüzü kaybederiz. Cesaretsiz ve yüreksiz oluruz. O zaman hep cesaretli olmaya çalışmalıyız. Kazanacağım demeliyiz. Zaferi kazanacağım. Diğer türlü gücünüzü kaybedersiniz. Neden? Çünkü Şeytan hep cesaretinizi kırmaya uğraşacak. Bunu başarabilmesinin ise tek bir yolu vardır. Onun size söylediklerine kulak verirseniz ancak bunu başarabilir. Sizi sıkıntıya sokmak için yaptığı planı sadece siz yorulduğunuzda ve cesaretiniz kırıldığında uygulayabilir. Düşman yani şeytan o zaman sizi tamamen yenilgiye uğratabilir. Daha önceden yaptığınız tüm iyilikler sayesinde göklerde biriktirdiğiniz hazinenize asla ulaşamazsınız. Doktor Soares bu kutsal kitabın neresinde yazıyor? Galatyalılar'da yazıyor. Galatyalılar altıncı bölüm dokuzuncu ayet, birlikte okuyalım. İyilik yapmaktan usanmayalım. Gevşemezsek mevsiminde biçeriz. Sevgili kardeşlerim, eğer şeytanın söylediği şeylere dikkatinizi verirseniz cesaretinizi yitirmeye başlarsınız. Şeytan böyle şeyler yapma konusunda uzmandır. Gözünüzün önünde sıkıntılı ve ümitsiz resimler çizme konusunda uzmandır. Durmanız ve şöyle şeyler söylemeniz için çalışır. Evet, bu doğru, buna devam edemem, insanlar çok kötü. Ya da Tanrım, kocamın bana böyle davranması için ne yaptım ki? Kilisedekilere ben ne yaptım da bana bu şekilde davranıyorlar? Kızgınım, üzüntülüyüm. Böyle dedikçe gücünüzü kaybetmeye başlarsınız ve sonunda kesinlikle cesaretinizi yitirirsiniz. Yaptığınız tüm iyi işlerin sonucunu göremezsiniz. İsa Mesih demiştir ki, öğrencilerimden biri susadığında ona bir bardak soğuk su veren kişi bile ödüllendirilecektir. Peki ya bir bardaktan daha fazlasını verirseniz, ya bir kova dolusu su verirseniz, eğer ihtiyacı olan birini doyurursanız, susamış birine doyana kadar su verirseniz, alacağınız ödülleri bir düşünün. Eğer bir kişinin ruhunu İsa Mesih'e kazandırırsanız, tüm evrendeki altınlardan daha fazla ödül demektir bu. Ama bu cesaretinizi yitirirseniz kardeşler, bunu asla başaramazsınız. Bu çok ciddi bir şeydir kardeşler. Şeytan tarafından cesareti kırılmış çok fazla insan var. Şeytan insanların göksel ödüllerini çalmaktadır. Ama İsa Mesih bizi uyarmıştır. Size verilenleri koruyun. Tacınızı kimsenin çalmaması için dikkatli olun. Sevgili kardeşlerim, eğer Rab size bir şey gösterdiyse karşınızda kimlerin durduğunu düşünüp kaygılanmayın. Selam durun, hiç sarsılmayın. Rabbin sözünde ciddi bir duruşunuz olsun. İsa Mesih'in adında kazanacağınızı bilin. Bu tutumda olursanız bilin ki kazanırsınız. Rabbin görkeminde zafere ulaşırsınız sevgili dostlarım. Amin. Şimdi sizin için dua etmeme izin verin. Baba, incinmiş birçok yürek var ama şimdi onlar bu gerçekleri öğrendiler. Bana onlara aktarmam için verdiğin bu mesajı duydular ve şimdi evet doğru diyorlar. Şeytan onların hedeflerinden saptırmayı başarmıştı. Bu yüzden üzülüyorlardı, kızıyorlardı. İsa'nın davrandığı gibi davranamıyorlardı. İmanda yorgun düşüyorlardı. Bu yüzden ödüllerini kaybedeceklerdi. Baba, sen onlara tekrar cesaret ver.
İsa Mesih dedi ki, kim bana iman ederse ölmüş bile olsa tekrar yaşama döner. Baba, bu insanların onlara verdiğin görevlere koşması gerekiyor. Sana hizmet etmesi gerekiyor. Baba, ben eminim ki onların her birinin hayatını tek tek bereketleyeceksin. Şimdi bunun için dua ediyorum. İsa Mesih'in adında ve senin görkem ve yüceliğinde tüm bu hayatları bereketliyorum. Amin. Az sonra devam edeceğiz kardeşlerim. Rabbe övgüler olsun kardeşler. İmanda her zaman sağlam durmalıyız. Her zaman şeytana karşı koymalıyız. Bize karşı olan tüm düşmanlığına karşı güçlü durmalıyız. İyi şeyler yaptığımızda bazı insanlar gelip hayatlarımıza saldırır. Hatırlıyorum, kırk yıl kadar önce meydanlarda vaaz verirken insanlar gelip bize gidin kendinize iş bulun, aylaklar derdi. Ama vaazlarımıza devam ettik. Küçük bir gruptuk ama zamanla büyüdük. Rabbe şükürler olsun. Şimdi soru cevap bölümüne geçelim dostlarım.
Doktor Soares, annem on yıl kadar önce vefat etti. Sonradan duydum ki onun mezar taşı kırılmış, parça parça olmuş. Şunu merak ediyorum. Bir Hristiyan olarak oraya gidip mezar taşını onarmalı ve daha iyi görünmesini sağlamalı mıyım?
Ben sana ne yapman ya da ne yapmaman gerektiğini söyleyemem. Bu sadece senin alman gereken bir karar. Biz inanlılar ve müjdeciler kutsal kitabı biliriz. Rabbin sözünü tanırız. Bizim farklı bir anlayışımız vardır. Şuna inanırız. O mezarda sadece annenin bu dünyada kullandığı bedeni yatar. Ama annenin kendisi yaratıcısının yanındadır. O yüzden böyle bir şey yapma ihtiyacı duymayız. Ben hiç babamın mezarını ziyaret etmiyor muyum? Etmiyorum. Çünkü orada sadece onun bedeni var. Böyle bir şey yapma gereği duymuyorum çünkü o on iki yıl önce aramızdan ayrıldı. Annem de üç yıl önce vefat etti. Biz inanlılar için ölüm daha iyi bir dünyaya açılan kapıdır. Tıpkı Pavlus'un söylediği gibi Pavlus sıkıntılı bir dönemdeydi. Bu dünyada kalmak istiyordu ama gitmek de istiyordu. Rab'be dua etti ve Rab ona bu seçimi yapma hakkını verdi. Pavlus dedi ki sanırım kalmak ve sana hizmet etmeye devam etmek daha iyi. Ama eğer ölmem gerekirse Rabbin yanında olacağım. Şimdi bunu duyunca kimse Pavlus intihar etmeyi düşündü demesin. Ona bu seçim hakkını Rab vermişti. Ama Pavlus pekala Rab biraz daha kalayım lütfen dedi. Tıpkı benim gibi ölümü düşünmek için henüz çok gencim, hala on dört yaşındayım, öyle değil mi? <laughs> elli yılı geride bıraktım ve şimdi bir elli yıl daha biriktiriyorum. Şimdi lütfen ikinci soruya geçelim.
Doktor Soares, vahiyde azizlerden bahsediyor. Kimdir bu azizler? Aziz Peter mi? Aziz Antony mi? Aziz John mu?
Anlatayım. Aranızda daha önce bir aziz gören var mı? Pekala, size bir aziz göstereceğim. Bakın, <laughs> burada bir aziz var. Ben bir azizim, yanlış anlamayın. Şimdi açıklayacağım. Aziz demek, İsa Mesih'i kabul etmiş ve tamamen kutsallaşmış kişiler demektir. Ömürlerini tamamlamış azizler de vardır, tamamlamak üzere olanlar da vardır. Hala yolda olanlar ya da henüz oldukça zamanı olanlar da vardır. Ama hepimiz aynıyız. Burada olanlar size yardım etmek için buradalar. Onlardan size yardım etmelerini isteyebilirsiniz. Doktor Soares, benim için bir dua eder misiniz? Böyle derseniz ben sizi duyabilirim ama kutsal kitap der ki ölenler etrafında neler olduğunu görüp duymazlar.
Ve ölülerle iletişim kurmanız yasaklanmıştır. Onlar Rabbin yanındadırlar artık. Onlarla konuşmaya çalışmak, "Hey dinle Aziz Petrus" demenin bir yararı yoktur. Sen çok iyi bir elçiydin Yuhanna, Rab'den bana yardım etmesini iste. Onlar sizi duyamaz. Rabbin sözüne karşı geldiğiniz için şeytan bu durumunuzdan faydalanıp hayatınızda etkin olmaya başlar. Diğer türlü tüm dualar kutsal kitaba dayanmaz ve kutsal kitaba dayanmayan şeyler tanrısal değildir. Eğer böyle şeyler yaparsanız tehlikeli olabilir bu. Şimdi yüreğinizi açın bölümüne geçelim dostlarım.
Doktor Soares, ben on altı yıldır inanlıyım. Ama Rabb'ın sözünü bilmek beni mutlu biri yapmadı. Hayatım üzüntüyle dolu. Annemi kaybettim ve onun yokluğu benim için dayanılmaz bir şey. Bunalım ve panik atak için güçlü ilaçlar alıyordum ama bu ilaçları artık karşılayamıyorum. Çünkü işimi kaybettim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Doktor Soares, yardımınıza ihtiyacım var.
Tamamıyla yanılıyorsun kardeşim. Sen dindar biri olmuşsun. Rabbin sözünü dindarların bildiği gibi biliyorsun. İsa'yı izlemeyen kişiler bile Rabbin sözünü bilebilir. Ama onların bildiği Rabbin sözü olmaz. Rabbin sözünün yazılı olduğu bir kitabı biliyorlar. Asya'da bir ülkedeydim ve orada müjde henüz yeni yeni yayılıyordu. Çok dikkatli olmalıydık çünkü bazı yerlerde taşlanmamız ya da öldürülmemiz bile mümkündü. Orada bir pastörden bana İngilizce bir kutsal kitap getirmesini istemiştim. Vaaz verecektim ama kendi kutsal kitabım yanımda değildi. Kendi yerel dillerine çevirebilmeleri için İngilizce vaaz verecektim. Bana bir tane getirdi ve kahve içerken onu şu şekilde yere koydu. Oradaki garson, lütfen kutsal kitabı oraya koymayın, onun içinde kutsal yazılar var dedi. Sandalyenin üzerine koyun. Kendi kendime düşündüm, Tanrım pastöre verdiğin bu ders ne kadar da büyük. <laughs> İnanlı biri olmamasına rağmen Rabbin sözüne gösterdiği bu saygı muhteşemdi. Bu onun kurtulduğu anlamına gelmiyor. Kutsal yazıların yazılı olduğu bir kitabı biliyor ama Rabbin sözünü bilmiyor. İşte bilmen gereken bu. Asla İsa yalan söylememiştir. İsa şöyle dedi: gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür bırakacak. Eğer hala özgür değilseniz, kurtulamadıysanız bu gerçeği bilmediğiniz anlamına gelir. Bu her birimiz için geçerli. Bir süredir ciddi bir sorunum var. Bunun için uzun zamandır dua ediyorum ama hala doğru bir yönlendiriliş alamadım. O zaman şöyle dua ederim. Gerçeği bilmem gerek İsa Mesih. Bunu sen söyledin ve dedin ki güç ya da kuvvetle değil, kutsal ruhla başaracaksınız. O halde bana göster. Gerçek gelip beni aydınlattığı zaman kardeşler en ufak yarım dakikalık bir dua edeceğim. Sadece İsa Mesih'e evet demeniz gerekiyor. Sadece bu. Bunu söylediğinizde şeytanın bütün işleri yerle bir olur ve özgür kalırsınız. Sorunlarınızın üstesinden gelirsiniz. Şimdi Rab'be dua etmek için ayağa kalkalım. Hep birlikte dua edeceğiz sevgili dostlarım. Baba, şimdi iman duamızı etmek için senin yüce huzuruna geliyoruz.
Hem bu salonda olan hem de ekranlarının başında bizi izleyen tüm insanlar için dua ediyoruz. Evinden, iş yerinden, hastaneden, hapishaneden, otobüs durağından, her yerden izleyenler için. Bu insanların senin yardımına ihtiyacı var Rab. Bu insanlar uyandılar sevgili baba. Bazıları yorgun düşmüş ve cesaretini yitirmişti. Baba, böyle yürekleri tekrar imanla güçlendir. Gücünün çalışmaya başlamasını istiyoruz. Kutsal ruhun gücünün bu hayatların üzerine inmesini istiyoruz. Onları iyileştirmeni, değiştirmeni ve kurtarmanı istiyoruz Rab. Baba, şimdi bu duada hep birlikteyiz. İmanlarımızı birleştiriyoruz. Kurtuluş isteğimizde şu anda biriz. Kötülüğün tüm güçlerinin kırılmasını emrediyoruz. Bu insanların hayatlarında şeytandan gelen ne varsa hepsinin yerle bir olmasını istiyoruz. Şimdi bunu yapıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz Rab. Sana dua ederken şimdi ruhta biriz. Şimdi senden meleklerinle birlikte gelmeni istiyorum Rab. Bu salonda ya da başka nerede olursa olsun bu insanların başlarının tepelerinden ayaklarının altlarına kadar çalışmanı istiyorum. Onların zayıflıklarını iyileştir. Hissettikleri tüm acıları onlardan al. Ayakları ağrıyanları iyileştir. Başları ağrıyanları iyileştir. Sırtları ağrıyanları iyileştir. Sorunları nerede olursa olsun fark etmez. Baba, gel ve mucizeler yarat şimdi. Rab, bana vermiş olduğun kutsal yetkiyi kullanacağım şimdi. İsa Mesih'in adında şeytanın tüm gücünü kırıyorum. Çalış Rab, etkin bir şekilde çalış. Şeytan, sana sesleniyorum. Bu kadını rahat bırak, bu adamı rahat bırak. Hastalıklarını ve kötü ruhlarını, büyülerini, kara büyülerini bu insanların üzerinden al. Artık bu insanların üzerinde hiçbir hükmün kalmadı. Tüm kötülük burayı terk etmek zorunda. İsa Mesih'in adında bu hayatlardan şimdi gitmeli ve bir daha asla dönmemelidir. Kötü ruhlar, size sesleniyorum. Gidin buradan İsa Mesih'in adında. Hangi rahatsızlığın vardı?
Belimde ve bacaklarımda çok ağrım vardı.
Önceden nasıl yürüyordun? Göster bize hadi. Şimdi normal yürü. Hadi bakalım. Hadi göster bize. Evet. Şuna bakın. İsa harika. Harika değil mi? Şimdi bize nasıl yürüdüğünü göstereceksin. Hadi bakalım. Al şunu omzuna. İsa Mesih adına yürü. Hadi bakalım. Yürü hadi. Hadi. İsa Mesih'e şükürler olsun. Harika. Harika hissediyorsun değil mi?
Evet, çok iyiyim.
Senin neyin vardı kardeşim?
Ayaklarımdan rahatsızdım. Dizlerimi...
Hiç yapamıyor muydun yani?
Hayır, dizlerimi oynatamıyorum.
Hadi şimdi böyle yap.
Şimdi yapıyorum.
Rabbe şükürler olsun. Neyin vardı kardeşim?
On senedir ayaklarımda rahatsızlığım vardı. Hiç yürüyemiyordum, hareket edemiyordum.
Hadi göster bize nasıl yürüyorsun.
Böyle.
Rabbe şükürler olsun, harikasın.
Evet, şükürler olsun, şükürler olsun.
Ne zamandır bunu kullanıyordun?
Beş yıldır.
Onsuz yürüyemiyor muydun?
Hayır.
İsa'nın adına şimdi yürü. Hadi bakalım.
<laughs> Bekle. Evet, şimdi İsa Mesih adına yürü. <laughs> Kolunu kaldıramıyor muydun?
Hayır, kaldıramıyordum.
Şimdi bir kaldır bakalım.
Şimdi yapabiliyorum.
Evet kardeşim, korkma, kaldır hadi. Senin rahatsızlığın bacağında mıydı?
Evet.
Önceden nasıl yürüyordun, göster bana hadi.
Evet, böyle.
Bu kadar yavaş mı?
Evet, böyle yürüyordum.
Yolu açın çünkü Teresa geliyor. Hadi hızlıca yürü şimdi. Hadi bakalım.
Ama şimdi
Harika. Senin neyin vardı kardeşim?
Bacaklarımdan rahatsızdım, yürüyemiyordum.
Yürüyemiyor muydun hiç?
Çok ağrım oluyordu.
Tamam. Şimdi önceden nasıl yürüyordun?
Yürürken çok ağrım oluyordu. Dayanamıyordum.
Tamam. Normal bir şekilde yürü bakalım. Hadi şimdi yürü bakalım. Evet. Bakın millet. İsterse koşabilir bile. Rabbe yücelik olsun. Rabbe şükürler olsun. <laughs> Harika.
belimde çok ağrı vardı. Asla uyuyamıyordum. Sabaha kadar ağlıyordum.
Eğilemiyor muydun hiç?
Eğilemiyordum. Böyle yapamıyordum.
Aman Tanrım.
Evet.
Eğilebiliyorsun.
Ama şimdi Tanrı'ya şükürler olsun, iyiyim.
Harika. <laughs> Rabbe şükürler olsun. Evet, harika. Harika. İsa Mesih çok büyük.
Şükürler olsun.
Aa, çok sancım vardı ve belim çok ağrıyordu.
Evet.
Ama siz dua ettikten sonra şükürler olsun ki şu anda çok iyiyim.
Şükürler olsun.
Kollarımı kaldıramıyordum.
Kaldıramıyor muydun?
Evet, yukarı kaldıramıyordum.
Şimdi nasıl?
Bakın şimdi neler yapıyorum.
Harika, harika. Kaldır kolunu.
Çok iyiyim. Bakın neler yapıyorum.
<laughs> Tara saçlarını da. Rabbe şükürler olsun.
Gördünüz mü?
Harika, harikasın.
Çok iyiyim, şükürler olsun.
Mucizelere inanır mısınız?
Não ouvia nada? Diz que está ouvindo. Olha, repete. Um.
Three,
Um. Fala. Um.
two, two, three, two,
Dois. Três. Quatro. Jesus!
two.
Jesus curou, irmãos. Dá um beijinho aqui no missionário.
Televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor. kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor. Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar. Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor. Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.